İzleyeceğiniz bu film, yaşamınızın çok önemli bir sırrını içermektedir. Maddesel dünyaya bakış açınızı kökünden değiştirecek olan bu filmin konusunu çok dikkatli bir biçimde izlemelisiniz. Bu filmde anlatılanlar, farklı bir yaklaşım ya da herhangi bir felsefi düşünce değil, bilimsel olarak kanıtlanmış kesin birer gerçektir. Maddenin ardındaki sır konusu, Allah'ın tüm varlıkları yarattığını, ancak yarattığı tüm varlıkların aslını Allah'ın gördüğünü, insanlarınsa bu varlıkların sadece beyinlerinde oluşan görüntülerini görebildiklerini açıklamaktadır. Gördüğümüz tüm varlıklar, dağlar, ovalar, çiçekler, insanlar, denizler, kısacası gördüğümüz her şey, Allah'ın Kur'an'da var olduğunu, yoktan var ettiğini belirttiği her varlık yaratılmıştır ve vardır. Ancak insanlar bu varlıkların asıllarını duyu organları yoluyla göremez, hissedemez veya duyamazlar. Gördükleri ve hissettikleri yalnızca bu varlıkların beyinlerinde oluşan kopyalarıdır. Bu ilmi bir gerçektir ve bugün başta tıp fakülteleri olmak üzere tüm okullarda öğretilen bilimsel bir konudur. Örneğin şu anda bu filmi seyreden bir insan, bu filmin aslını göremez ve bu filmin aslını duyamaz.
Bu filmin aslından gelen ışık, insanın gözündeki bazı hücreler tarafından elektrik sinyaline dönüştürülür. Bu elektrik sinyali, beynin arkasındaki görme merkezine giderek bu merkezi uyarır ve insan beyninin arkasında bu filmin görüntüsü oluşur. Yani siz şu anda gözünüzle, gözünüzün önündeki ekrandaki bu filmi seyretmiyorsunuz. Bu film, sizin beyninizin arkasındaki görme merkezinde oluşuyor. Yani sizin seyrettiğiniz film, beyninizin arkasında oynayan kopya filmdir. Bu filmin aslınıysa Allah görür. Sonuç olarak maddenin beynimizde oluşan bir hayal olması, onu yok hale getirmez. Ancak bize insanın muhatap olduğu maddenin mahiyeti hakkında bilgi verir ki, bu da maddenin aslıyla hiçbir insanın muhatap olmadığı gerçeğidir. Madde hayaldir demek, madde yoktur demek değildir. Aksine biz görsek de görmesek de maddesel bir dünya vardır. Ancak biz bu dünyayı beynimizin içinde bir kopya, diğer bir deyişle algılarımızın bir yorumu olarak görürüz. Dolayısıyla madde bizim için hayaldir. Kaldı ki dışarıda maddenin varlığını bizden başka gören varlıklar da vardır. Allah'ın melekleri, yazıcı olarak tayin ettiği elçileri de bu dünyaya şahitlik etmektedirler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onun sağında ve solunda oturan iki yazıcı kaydederlerken, o, söz olarak herhangi bir şey söylemeyiversin, mutlaka yanında hazır bir gözetleyici vardır. Her şeyden önemlisi, Allah her şeyi görmektedir. Bu dünyayı her türlü detayıyla Allah yaratmıştır ve Allah her haliyle görmektedir. Kur'an ayetlerinde şöyle haber verilmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan korkup sakının ve bilin ki Allah yaptıklarınızı görendir. De ki, benimle aranızda şahit olarak Allah yeter. Kuşkusuz O, kullarından gerçeğiyle haberdardır, görendir. Ayrıca unutmamak gerekir ki, Allah tüm olayları Levh-i Mahfuz isimli kitapta kayıtlı tutmaktadır. Biz görmesek de bunların tamamı Levh-i Mahfuz'da vardır. Her şeyin Allah'ın katında Levh-i Mahfuz olarak isimlendirilen ana kitapta saklandığı şöyle bildirilmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz O, bizim katımızda olan ana kitaptadır. Çok yücedir, hüküm ve hikmet doludur.
İnsan, yaşamının başından itibaren içinde yaşadığı dünyanın aslıyla muhatap olduğuna şartlanmıştır. Bu şartlanma içinde büyür ve tüm hayatını bu bakış açısı üzerine kurar. Ancak modern bilimin ulaştığı sonuçlar sanıldığından çok farklı ve çok önemli bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Dışımızdaki dünya hakkındaki tüm bilgiler bize beş duyumuz aracılığıyla ulaşır. Bu dünya, gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu, burnumuzun kokladığı, dilimizin tattığı ve elimizin dokunduğu bir dünyadır. İnsan doğduğu andan itibaren bu beş duyuya bağımlıdır. O nedenle dış dünyayı ancak bu duyuların tanıttığı şekliyle tanır. Oysa algılarımız üzerinde yapılan bilimsel araştırmalar, dış dünya dediğimiz kavram hakkında bugüne kadar sanıldığından tümüyle farklı gerçekleri ortaya koymuştur. Bu gerçeklerse dış dünyayı oluşturan maddenin çok önemli bir sırrını gün ışığına çıkarmıştır. Maddenin ardındaki bu sırrı kavramak için önce dış dünya hakkında bize en çok bilgi veren duyumuz olan görme hakkındaki bilgilerimizi hatırlayalım. Görme işlemi birkaç aşamada gerçekleşir. Görme sırasında herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri, yani fotonlar, göz merceğinden kırılarak geçer ve gözün arka tarafındaki retinada odaklanır. Burada elektrik sinyallerine dönüştürülen ışınlar, görme siniri aracılığıyla beynin arka tarafındaki görme merkezine iletilir. Görme işlemi de beyindeki bu merkezde gerçekleşir. Hayatımız boyunca izlediğimiz her görüntü, başımızdan geçen her olay, gerçekte bu küçük ve karanlık bölgede yaşanmaktadır. Şu an seyretmekte olduğunuz bu filmde, kilometrelerce uzağa baktığımızda gördüğünüz uçsuz bucaksız manzarada aslında bu birkaç santimetre küplük yerde oluşmaktadır.
Şimdi bu bilgiyi daha dikkatli bir şekilde düşünelim. Görüyorum derken aslında gözümüze gelen ışınların elektrik sinyaline dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkiyi görürüz. Görüyorum derken aslında beynimizdeki elektrik sinyallerini seyrederiz. Bu arada gözden kaçırılmaması gereken bir nokta daha vardır. Beyin ışığa kapalıdır ve içi tamamen karanlıktır. Dolayısıyla beynin ışığın kendisiyle muhatap olması asla mümkün değildir. Buradaki ilginç durumu bir örnekle açıklayalım. Karşımıza yanan bir mumu alıp onun ışığını seyrettiğimizi düşünelim. Mumun ışığını seyrettiğimiz süre boyunca kafatasımızın ve beynimizin içi kapkaranlıktır. Mumun ışığı hiçbir zaman bizim beynimizi veya görme merkezimizi aydınlatmamaktadır. Fakat biz karanlık beynimizin içinde son derece aydınlık ve renkli bir dünya seyrederiz. Aynı durum diğer algılar için de geçerlidir. Ses, dokunma, tat ve koku beyinde yalnızca birer elektrik sinyali olarak algılanır. Dolayısıyla beynimiz, yaşamımız boyunca maddenin bizim dışımızdaki aslıyla değil, sadece elektriksel bir kopyasıyla muhatap olmaktadır. Bizse bu kopyaları dışımızdaki gerçek madde zannederek yanılırız. Bu fiziksel gerçekler bizi tartışılmaz bir sonuca ulaştırır. Biz, gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz ve adına madde, dünya ya da evren dediğimiz kavramların sadece ve sadece beynimizde yorumlanan elektrik sinyali halini bilebiliriz. Dışarıda var olan maddenin aslının nasıl olduğunuysa bilemeyiz. Örneğin dış dünyada bir kuş görürüz. Fakat gerçekte bu kuş dış dünyada değil, beynimizdedir. Kuştan yansıyan ışık parçacıkları gözümüze ulaşır ve burada elektrik uyarılarına çevrilir. Bu uyarılar sinirler aracılığıyla beyindeki görme merkezine iletilir. Gördüğümüz kuş aslında beynimizdeki elektrik sinyalleridir. Eğer beyne giden görme sinirini keserseniz, kuş görüntüsü de bir anda kaybolur. Aynı şekilde duyduğumuz kuş sesleri de aslında beynimizin içindedir.
Kulaktan beyne giden siniri kesersek geride hiçbir ses kalmaz. Kısacası şeklini gördüğümüz, sesini duyduğumuz kuş, beynin elektrik sinyallerini yorumlamasından başka bir şey değildir. Burada üzerinde düşünülmesi gereken ayrı bir nokta da uzaklık hissidir. Uzaklık, örneğin bu ekranla aranızdaki mesafe, beyninizdeki boşluk hissinden başka bir şey değildir. Bir insanın kendisinden çok uzakta sandığı maddeler de aslında beyninde tek bir noktada toplanmış görüntülerdir. Örneğin insan göğe bakıp yıldızları seyreder ve bunların kendinden milyonlarca ışık yılı uzakta olduklarını sanır. Gerçekte ise yıldızlar kendisinin içinde, beynindeki görüntü merkezindedir. Siz bu filmi izlerken içinde oturduğunuzu sandığınız odanın da aslında içinde değilsiniz. Aksine oda sizin içinizde. Bedeninizi görüyor olmanız sizi odanın içinde bulunduğunuz hissine kaptırır. Ancak unutmayın, bedeninizin de sadece beyninizde oluşan halini görürsünüz. Sizin için gerçek, elle tutulan, gözle görülen şeylerdir. Oysa rüyada da elinizle tutar, gözünüzle görürsünüz. Ama gerçekte ne eliniz vardır, ne gözünüz, ne de görüp tutulacak bir şey. Rüyada bütün bunları beynin dışında sağlayan hiçbir maddi gerçeklik yoktur. Örneğin yatağında derin bir uykuya dalan bir insan, rüyasında kendisini bambaşka bir dünyanın içinde görebilir. Bir pilot olduğunu, dev bir yolcu uçağı kullandığını görebilir. Hatta uçağı kullanmak için büyük bir dikkat harcayabilir. Ancak gerçekte yatağından bir adım bile ayrılmamıştır. Rüyasında farklı mekanlara gidip dostlarıyla görüşebilir, sohbet edebilir, yiyip içebilir.
Kişi gördüklerinin sadece birer algı olduğunu ancak rüyadan uyandığında anlar. Rüya sırasında yalnızca zihindeki algılarla muhatap olduğumuza göre aynı durum, içinde bulunduğumuz dünya için de geçerlidir. Rüyadan uyandığımızda gerçek yaşantı dediğimiz daha uzun bir rüyaya başladığımızı düşünmemize engel hiçbir mantıklı gerekçe yoktur. Rüyayı hayal, dünyayı gerçek sanmamızın nedeni sadece alışkanlıklarımız ve ön yargılarımızdır. Ve bu durum, şu anda yaşadığımızı sandığınız dünya hayatından bir gün aynen rüyadan uyandığımız gibi uyanmamızın hiç de uzak olmadığını gösterir. Ancak asıl önemli soru burada ortaya çıkar. Bildiğimiz bütün maddesel varlıkların sadece kopyalarıyla muhatapsak, o halde beynimiz nedir? Beynimiz de kolumuz, bacağımız ya da herhangi bir nesne gibi bir madde olduğuna göre, onun da diğer maddeler gibi sadece zihnimizdeki hayalini bilebiliriz. Bunu bir örnekle daha kolay açıklayabiliriz. Beynimize giden sinirleri uzatarak, onu kafatasımızın dışına çıkarıp gözümüzle görebileceğimiz bir yere koyduğumuzu varsayalım. Bu durumda beynimizi de gözümüzle görür, hatta parmağımızla ona dokunabiliriz. Bu şekilde beynimizin de yine görme ve dokunma duyularının oluşturduğu bir algıdan başka bir şey olmadığını anlayabiliriz. Peki gören, duyan ve diğer tüm duyuları algılayan irade beyin de değilse nedir? Gören, duyan, dokunan, kokuyu ve tadı algılayan kimdir? Düşünen, akıl yürüten, duyuları olan ve daha da ötesi ben benim diyen bu varlık kimdir? Çağımızın önemli düşünürlerinden Karl Pribram da aynı soruyu sorar. Yunanlılardan beri filozoflar, makinenin içindeki hayalet ya da küçük insanın içindeki küçük insan üzerine düşünüp durmuşlardır. Ben, yani beyni kullanan varlık nerededir? Asıl bilmeyi gerçekleştiren kimdir? Aradığımız şey bakanın ne olduğudur.
Beyni kullanan, gören ve hisseden bu madde ötesi varlık ruhtur. Maddesel dünya dediğimiz şey, işte bu ruh tarafından seyredilen ve hissedilen algılar topluluğudur. Gerçek olan varlık ruhtur. Madde ise sadece ruha hissettirilen hayallerden ibarettir. İşte başlangıçta maddenin gerçek olduğu varsayımıyla yola çıktığımızda bile fizik, kimya ve biyolojinin bulguları bizi maddenin bir hayalden ibaret olduğuna ve madde ötesi bir varlığın kaçınılmaz gerçekliğine, yani maddenin ardındaki sırra götürmektedir. Bu gerçek o denli kesindir ki, maddenin aslını gördüklerini zanneden ve maddeyi tek mutlak varlık sanan bazı materyalist bilim adamlarına korku vermektedir. Bilim yazarı Lincoln Barnett, Evren ve Einstein adlı kitabında şöyle der. Filozoflar tüm nesnel gerçekleri algıların bir gölge dünyası haline getirirken, bilim adamları insan duyularının sınırlarını korku ve endişe içinde sezdiler. Buraya dek incelediğimiz gerçek bizi çok önemli bir soruyla daha karşı karşıya getirir. Madem ki maddesel dünya olarak tanıdığımız şeyin aslını bilemiyor ve sadece ruhumuza verilen algıları tanıyoruz, o halde bu algıların kaynağı nedir? Bu soruya cevap verirken dikkat edilmesi gereken gerçek, maddenin kendi başına bağımsız bir varlığı olmadığıdır. Bu nedenle bu algının bir başka güç tarafından oluşturulması, daha yerinde bir ifadeyle yaratılması gerekmektedir. Hem de sürekli olarak. Eğer sürekli bir yaratma olmazsa bu algılar da yok olur gider. Bu, bir televizyon ekranında görüntünün devam edebilmesi için yayının da sürekli devam etmesi gibidir. Yayın kesilirse ekrandaki görüntü de yok olur. Peki kim bizim ruhumuza dünyayı, insanları, bitkileri, bedenimizi ve gördüğümüz diğer her şeyi sürekli olarak seyrettirmektedir? Çok açıktır ki içinde yaşadığımız tüm maddesel evreni, yani algılar bütününü yaratan ve sürekli yaratmaya devam eden üstün bir yaratıcı vardır.
Bu yaratıcı, bu denli görkemli bir yaratılış sergilediğine göre de sonsuz bir güç ve kudret sahibidir. Yarattığı bütün algılar onun iradesine bağlıdır ve o bütün yarattıklarına her an hakimdir. O üstün yaratıcı, göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Allah yegane mutlak varlıktır. Diğer her şey ise onun yarattığı birer gölge varlıktan ibarettir. Bu gerçek, Büyük İslam alimi İmam Rabbani tarafından şöyle açıklanmıştır. Allah yarattığı varlıkların vücutlarını yokluktan başka bir şey yapmadı. Tüm bunları his ve vehim yani algı derecesinde yarattı. Gerçek manada dışarıda yüce zattan yani Allah'tan başkası yoktur. Algılardan oluşan bu evrenin dört bir yanında gerçek varlık olarak sadece Allah'ın zatı vardır. Dolayısıyla insana en yakın olan varlık da Allah'tır. Bu gerçek Kur'an'da şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun insanı biz yarattık ve biz ona şah damarından daha yakınız ayetiyle açıklanır. Her nerede olsak Allah bizimle birliktedir. Siz bu filmi seyrederken de size en yakın olan varlık, gördüğünüz her şeyi an be an yaratmakta olan Allah'tır. Allah bize bu dünya ile ilgili görüntüler gösterdiği ve algılar verdiği sürece biz bu dünyada yaşarız. Bu dünyanın görüntülerini ve algılarını kestiği, bize ölüm meleklerini gösterip farklı bir boyuta ait algıları verdiği zamansa ölmüş oluruz. Kıyamet günü, hesap, cennet, cehennem ve bütün sonsuz hayatımız da bizim için aynı şekilde yaratılacaktır. Tüm bunları yaratmaksa, bize sonsuz gücünün ve sınırsız bilgisinin kanıtlarını henüz bu dünyadayken sergileyen Allah için çok kolaydır.